Babam beni okul varken uyandırmaya çalışır ben. Ben de geç yatarım part iki.
Oğlum hadi kalk. Okul var.
Baba beş dakika daha.
Bak oğlum beş dakika beş dakika demem, kafa sıkarım kafana ha nefsi silah. Yani nefs silahını. O kafana vururum bak.
Babam beni uyandıramamıştır ve ben uykuya dalmışımdır.
Oğlum sen istedin. Lan ne çabuk cennete geldim. Şansıma tüküreyim ya.